Sevgili arkadaşlar, tek bir umudumuz var. O da işte burada buluşanlardır. Sevgili arkadaşlar, bugün buraya gelen herkes bu ülkenin tek umududur, tek. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Daha dün bu haberi almadan birkaç saat önce gözümüzün içine baka baka nitelikli cinsel saldırı faillerini, tacizcileri ellerini kollarını sallaya sallaya bıraktıklarını gördük. Onlar sonrasında tutuklandılar ya sevgili arkadaşlar. İşte yine bizim sayemizde bizim. Bu ülkede adalet madalet yok. Bu ülkede bakanlar bakanlar yok. Bu ülkede kadınlar için kadınlar lehine düşünen tek bir iktidar yetkilisi yok. Bunu herkes böyle bilecek. Bu böyleyse biz de gereğini yapacağız sevgili arkadaşlar. Hem Partim Emekçi Hareket Partisi, Sosyalist Feministler Örgütümüz adına hem de ben Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun elinde büyümüş bir çocuğu olarak size söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu platformun adı Kadın Cinayetlerini Durduracağız. Ne kadar ilginç değil mi? Biz iki bin on yılında bu platformu kurduğumuzda Kadın Cinayetlerini Durduracağız adını verdik. Yani dedik ki bu coğrafyada korkunç düzeyde kadınlar öldürülüyor. Bu kadınlar doğal afetle ölmüyorlar. Bu kadınlar erkekler tarafından öldürülüyorlar. Bizim bunu anlatmaktan iki bin on yılından bu yana, hani derler ya dilimizde tüy bitti diye, bizim dilimizde tüy bitti de bu kadar yıl boyunca tıpkı bugünün bakanları gibi nice bakanlar geldi geçti. Bir tanesi kadınlar lehine, kadınlar için bir adım attılar mı diye sorarsanız tek bir adım atmadılar arkadaşlar. Bugün bu coğrafyada, bugün bu sebeple bu coğrafyada kadın cinayetlerini durduracak bir güç varsa o da biziz, o da kadınların örgütlü gücüdür, o da durmadan mücadele eden kadınlardır sevgili arkadaşlar. Biz daha onların tacizcileri serbest bıraktığını öğrenmemizden sadece birkaç saat sonra buradaki büyük korkunç cinayeti öğrendik sevgili arkadaşlar. Saniyeler içerisinde, dakikalar içerisinde, aynı gün içerisinde onlarca kadın öldürülüyor. Siz neyin amasız fakatsız mücadelesinden bahsediyorsunuz? Biz size diyoruz ki siz bizim mücadelemizin karşısına her seferinde amayla çıkmayın yeter. Çünkü biz her kadınlar için olumlu bir şey söylediğimizde siz bizim karşımıza ama aileye karşı diye çıkıyorsunuz. Biz kadınlar eşit özgür yaşayacak dediğimizde Ama bunun bazı bedelleri var diyorsunuz. Biz kadınlar için şiddeti engelleyici yasaları uygulayın dediğimizde siz bunun karşısında da her seferinde amalarınıza çıkıyorsunuz. Siz kadınlar için hiç aması fakatı bitmeyen, kadınların eşit özgür yaşamaması için her gün karşı ataklar yapanların sözcülerisiniz. Ey iktidardakiler, bilin ki bu öfkemizi yalnızca böylesi kadın cinayetleri olduğunda buluşarak sürdürmeyeceğiz. Biz bu coğrafyada kadınların örgütlü gücünün değiştireceğini biliyoruz. Kadınlara yazmaya çalıştığınız bu kaderi sileceğiz. Sil baştan eşitlikle ve özgürlükle yazacağız. Amalarınızla, fakatlarınızla sizi de o koltuklarda oturtmayacağız.